Tavuk denince aklınıza sadece çiftlikte gezinen, yem yiyen bir hayvan geliyorsa onların sosyal hayatı hakkında çok şey kaçırıyorsunuz demektir. Bir tavuk kümesi aslında oldukça karmaşık kuralları olan bir toplum gibidir. En başta gaga sırası adını verdikleri katı bir hiyerarşi vardır. Kimin en iyi yemleri yiyeceği, kimin en güzel tüneye konacağı hep bu sıraya göre belirlenir. Bu düzen kavgaları önler ve sürünün huzurunu sağlar. Günleri ise oldukça meşgul geçer. Sabahın ilk ışıklarıyla uyanır, bütün günü toprağa eşeleyerek solucan, böcek ve tohum aramakla geçirirler. Bu sadece karın doyurmak değil, aynı zamanda en sevdikleri aktivitedir. Bir de onların spa günü diyebileceğimiz toz banyosu vardır. Tüylerinin arasına giren parazitlerden kurtulmak ve temizlenmek için toprağın veya kumun içinde keyifle yuvarlanırlar. Bu onlar için bir lüksten çok bir ihtiyaçtır. Birbirleriyle de sürekli iletişim halindedirler. Bir tehlike gördüklerinde farklı, lezzetli bir yiyecek bulduklarında farklı sesler çıkararak tüm sürüyü haberdar ederler. Yani o basit gibi görünen çiftlik hayatının arkasında kendine özgü kuralları ve rutinleri olan oldukça organize bir yaşam yatar.